Merhaba, bugün Fethiye'nin güzelliklerini görmeye devam edeceğiz. Fethiye'ye 40 kilometre uzaklıkta Ören Köyü'ne ve onun kalıntılarını görmeye gideceğiz. Likya uygarlığından kalma bir köy. Yemyeşil ve doğa harikası olduğu söyleniyor. Hadi orayı görmeye gidelim. Evet, Araxa Ören Köyü'nün girişinden sonra hemen bir yaklaşık 1-2 kilometre sonra kaya mezarlarıyla karşılaşıyorsunuz. Likya uygarlığının şehirlerinden biri olan Araxa Ören Köyü yeni ismiyle ve yol üstündeki kaya mezarları şu anda. Bakalım yakından. Evet, gerçekten güzel bir görüntü. Mezarın içine bakalım şimdi. Evet, kaya mezarının içi. Evet, kalıntılara devam ediyoruz. Ta Likya uygarlığı zamanından kalmış olması da gerçekten ilginç ve çok güzel görünüyorlar. O zamandan bile korunmuş olmaları, şu zamana kadar gelmiş olması güzel. Ne yazık ki üstüne bir de yazı yazanlar olmasa. Ve içeriye çöp atanlar tabii ki. Ama gene de güzel. Evet. Lahit'in içi.
Bu da bir başka küçük mezar. Evet, maalesef yine poşetler, çöpler. Ören Köyü muhtarlığının biraz daha buraya ilgi göstermesi ve en azından çöpleri toplaması güzel olurdu. Umarım yaparlar. Kral mezarlarının hemen üstüne çıktığımızda bizi böyle bir manzara bekliyor. Gerçekten. Aslında belki de buranın altında Likya uygarlığının o şehri Araxa yine birçok kalıntılarını belki görebileceğiz. Ama herhangi bir çalışma yapılmamış. Çünkü yerdeki taşlardan bunu görüyoruz. Kral mezarlarının üstünden Ören Köyü'nün harika manzarası. Her taraf yemyeşil. Ekilmiş alanlar, çimenler, hemen arkasındaki muhteşem dağlar. Hepsi yemyeşil, çok güzel bir görüntü. Evet, kaya mezarlarını şöyle bir genel olarak son kez görüntüleyelim. Araxa Ören Köyü'nün kaya mezarları. Evet, Ören Köyü'nün merkezindeyiz. İçinden geçen Eşen Çayı, bal ve alabalık diyarı olarak geçiyor. Mümkün olursa bir alabalık çiftliğine de uğramak istiyoruz. Burası.
Ören Köyü'nün Eşen Hidroelektrik Santralı kısmındayız. Oradaki gölet. Az sonra bir alabalık çiftliğine de geçeceğiz. Muhteşem bir manzara gerçekten. Harika bir manzara gerçekten. Muhteşem bir doğa, harika bir manzara. Gerçekten çok güzel. İnsan bakmaya doyamıyor. Ören Köyü'ndeki alabalık çiftliklerinden sadece bir tanesi. Gerçekten çok büyük bir alabalık çiftliği. Yine hemen karşı tarafta bir tane daha var. Güzel tesisler. Bir başka alabalık çiftliği ve aynı zamanda restoranı da var. Alabalığınızı buradan canlı olarak seçip sonra restoranda pişirtip yiyebiliyorsunuz. Tabii Covid-19 tedbirleri kapsamında restoranların tamamı kapalı bildiğimiz gibi. Hadi bakalım nasıl bir yermiş. Gidelim. Girişi gerçekten çok güzel. Zaten oldum olası suya hayranımdır. Gerçekten doğaya hayran kaldım.
Yukarıları tamamen dağla kaplı. Dağların arasında kalmış. Yukarıdan gelen çay, eşen çayı. İnsan manzaraya bakmaya doyamıyor. Yavru havuzları. Alabalık çiftliğindeyiz. Yavruların havuzları bunlar. Doğanın içinde, yemyeşil doğanın içinde alabalık çiftlikleri. Buradan alabalığınızı seçip satın alabiliyorsunuz da canlı canlı. Evet, işte o havuzlardan biri. Alabalıkların biraz daha büyümüş halleri. Şimdi biraz ortaya gidelim.
Evet, burası Başar Alabalık Üretim Çiftliği. Daha önceki alabalık çiftlikleri gezmemize izin vermediler. Buradaki mühendis ve çalışanlar izin verdiler. Onlara teşekkür ediyoruz. Burada boyutları büyüyenleri diğer havuza alıyorlar.
Siz bıktınız mı alabalık? Evet. Ha, yeni başladı. Hayırlısı olsun. Siz bıktınız mı?
Ben baktım, ben 50 senedir balığın içindeyim.
Ay maşallah.
Tabii.
O zaman sizin tecrübeleriniz inanılmazdır.
Büyük var baba. Video çekebilir.
Evet, çektim. Çok güzel ya. Kocaman.
Çok güzel zıplıyorlar var ya. Harika yani. Teşekkür ederiz, sağ olun.
Bereket, bereket.
Bu imkanı verdiğiniz için bize.
Her zaman, her zaman. Her zaman.
Evet, Başar Alabalık Çiftliği'ni gezdik. Çok güzeldi. Gerçekten o tecrübeyi yaşamak çok hoştu. Ve bu doğayı bırakmak da çok zor geliyor. Çok güzel gerçekten. Yolda giderken kaplumbağa gördük.
Sen ne güzel bir şeysin böyle.
Dur, dur. Hadi yürü.